Zincirlerle bağlıydı şehrine, muhitine, hem de ne kavi zincirlerle. Uzakta, çok uzakta bir yerin yahut varlığın hayali ve arayıp da bulamamanın ıstırabıyla geçmişti koca bir ömür. Neyi özlediğini bilmeden çekilen hasret ezaların en büyüğüydü. Sürekli yanmak ve yanılmakla geçiyordu hayat. Kah bir sevgili zannetti aradığını, kah bir dost, kah bir mürşit. Ah, bir el uzansa da onu çekip özlemiyle tutuştuğu aleme götürüverseydi. Bir ışık yansa da zihninin koridorlarındaki zifiri karanlığı aydınlatıverse ve huzur bırakmayan cümle sorularına cevap bulduğu bir gizli levha önüne çıkıverseydi. Merak sarmadığı sanat dalı kalmadı. Kitaplara sığındı, en çok da edebi eserlere. Bütün derdi kendinden kaçmaktı. Dinmeyen hararetinden, karanlığından, devamlı büyüyen boşluğundan. Nereye giderse gitsin, demirden zinciri ardınca sürüklerdi. Üstelik boynuna değil, ruhuna geçirilmişti. Halkaların her biri geçmişin keşkeleri, yarının kaygıları, yesler, hayal kırıklıkları, hafakanlar ve el alem ne der tanrısının buyruklarıyla haddelenmişti. Onları koparıp kaçınca özgür olacağını düşünürdü. Ve bir gün kırıp zincirlerini kaçmayı başardı. Hür ufuklara doğru koştukça koştu. Bütün diyarlar, bütün gökler, bütün ırmaklar ve denizler onundu artık. Az gitti, uz gitti, dere tepe düz gitti. Peşinde hep o korkunç şıngırtıyla oradan oraya savrulup durdu. Savrulurken bazen ayaklarının altında zemin sarsıldı. Düştü, kalktı, bir daha düştü, bir daha kalktı. Kafasının içinde mütemadiyen bir uğultu. Fırtınalar, afetler eksik olmadı. Girdaplarda helak oldu. Nice tekinsiz limana sığındı, nice yan kesiciye aldanıp, nice kan emiciyi dost sandı. Yıllar, yılları kovaladı böylece. Derken öyle bir yorgunluk çöktü ki üzerine ansızın duruverdi. Şıngırtı kesildi, uğultu dindi.
Zemin durdu, fırtına durdu, kainat durdu. İşte o zaman anladı kopardığı zincirleri nereye giderse gitsin peşinde sürüklediğini ve yurdundan kaçmakla kendinden kaçamadığını. Asıl hürriyetin biricik kendini, ruhunu zincirlerinden kurtarmak, bütün bağlarından azat etmek olduğunu. Durunca Simurg'un aynada gördüğünü gördü. Aradığı mürşit ve cevapların, beklediği ışık ve huzurun, özlediği ruh ve alemin hasılı, hasretini çektiği her ne varsa hepsinin zaten özünde mevcud olduğunu gördü. Selamet ve sükûneti dışında aramayı bırakıp özlediğine özünde kavuştu.